Bir üçüncüsünde de şunu diyor. Hz. Adem'den bu yana hak olarak gönderilen dinlerde ibadet şekli vardır. Bugün de ibadet şekli vardır. Arada bir fark var mıdır? Bu soruyu daha evvel cevaplandırdığımı hatırlıyorum. Esasen ibadet şekli insanların fikir, ruh ve kalp yapılarının terakkisine bağlı bir şeydir. İptidai cemaatlerde Halik anlayışı, zat, sıfat, esma anlayışı daha basit seviyede olduğundan. Mesela düşünün yani bizim Allah'ın büyüklüğünü kavrayış mevzumuz belki daha büyük olacaktır. Yani Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin. Sizin elinizden tutsalar, bütün sistemleri görebileceğiniz bir noktaya çıkarsalar ve yine elinizden tutsalar, atomlar aleminin içine soksalar, elinizden tutsalar sizi sizin kanınızın damarları içinde gezdirseler, al yuvarlaya, ak yuvarlaya bindirseler, kalbinizin çalışmasını size gösterseler ki biz bunların hepsini kendi sahasında görüyoruz Allah'a çok şükür. Teleskopla büyük alemi seyrediyoruz. Mikroskopla X ışınlarıyla küçük alemi seyrediyoruz. Röntgen şualarıyla mikroskopla hücre alemine giriyoruz. En büyük, en küçük alemlerde cevelan ve deveran edip duruyoruz. Allah'ın bu azim cesim icraatı karşısında Allah'ın büyüklüğünü herhalde daha şuurlu ve daha fazla böyle köklü irfana, izana sahip olarak kavramış olacağız. Şimdi durumu bu vaziyette olan bir insanla bu meseleleri basit planda ele alan Hz. Musa'nın çobanının herhalde çok aralarında büyük fark vardır. Ona ait İsrailiyat olarak naklederler. Hz. Musa duyuyor. O şöyle durmuş Allah'ın huzurunda dua ediyor. Ey Allah'ım diyor, ben yedim karnımı doyurdum. Acaba sana bir şey verdiler mi diyor, sen nasılsın diyor. Ben şimdi burada sırtıma bir ceket giydim. Ama acaba sen üşüyor musun, nasılsın falan diyor. Şimdi böyle bir ilah telakkisi, bu kadar basit anlayışa sahip olan bir insanın anlayışını ele alın. Bunu ıslah eden büyük nebinin durumunu ele alın. Bu adama ne verilebilir? Fikri ne kadar ileriye götürülebilir? O insanın durumunu ele alın. Üluhiyet mevzuunda ne derece derinleşebilir? Onun fikrini ele alın. Bir de bu asırda bütün meseleler o kadar vüzuhla ortaya konmuş ki, bu asrın insanının ilmi, irfanı ve izanı karşısında üluhiyet anlayışını ele alın. İşte bu anlayış ona göre kulluk ister. Ümmeti Muhammed o irfanla sallallahu aleyhi ve sellem geniş çapta, geniş dairede bir kullukla vazifelendirilmiştir. Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar kademe kademe değişse bile onlar da kendi anlayış, irfan ve izanlarına göre vazifelerle vazifelendirilmişlerdir. Bizimki daha köklü, daha derin. Fakat asıl ubudiyette bir namaz kılmaksa, dua etmekse, el açıp yalvarmaksa şekilde değişme olmadığı kanaatindeyim. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kendi peygamberlikle serfiraz kılınmadan yine şu anda bizim yaptığımız ibadetlere benzer ibadetler yapıyorlardı. Mesela Kabe'yi tavaf ediyorlardı, mesela namaz kılıyorlardı, mesela Allah'ı anıyorlardı, mesela tahannüs yapıyorlardı, halktan üzlet yapıyorlardı, Allah'ı zikrediyorlardı.